Merhaba. Birazdan size Doğu Ekspresi'nin tatlı inceliklerini anlatacağım. Hadi başlayalım. Postlarını bir türlü ayarlayamamış olan ben size böyle bir görüntüyle merhaba demek üzereyim. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şunları bir toplayalım. Şimdi YouTube'a yazdığınızda bir sürü Doğu Ekspresi videosu ve fotoğrafı görebilirsiniz. Yani pandemiden önceki senenin bir önceki senesinde Doğu Ekspresi videolarını görürken çok merak ediyorduk nasıl bir şey acaba diye. Twitter'da treni boş bırakın, yaşlılar gitmek istedikleri yere gidemiyorlar gibi yazıların döndüğü o uç noktada biz de Doğu Ekspresi'ne gitmeye karar verdik. O da arkadaşımla birlikte. Yani sonuçta daha önce trene binmemiştik. O da arkadaşımla araştırmaya başladık. Araştırırken de çokça dolandırılmaya müsait sayfalarla karşılaştık. Yani şöyle söyleyeyim. Diyorlar ki Doğu Ekspresi bileti buluyoruz sizin için. Bulduktan sonra kalacak yerinizi ayarlıyoruz falan filan derken bunlardan yaklaşık böyle uçuk fiyatlar istiyorlar. Evet, bileti de buluyorlar ama bileti tek başınıza bulsanız daha iyi, az ücretler ödeyebilirsiniz. Kendimiz bu işin peşine düştük. Devlet Demiryolları yani TCDD'nin uygulaması var ve internet sitesi var. İnternet sitesinden görebilirsiniz. Şubat-Mart aylarında gitmeyi isterken bulamamıştık. O kadar çok doluydu ki iki kişilik az sonra bahsedeceğim örtülü kuşetli ya da kuşetli vagonlarda bile bulmak imkansızdı yani. Sabahlara kadar bekledik, gece 2'ye, kış sonuna doğru bileti bulabildik. Banka hesaplarımızda bir miktar para bulundurduk. Eğer ki açılırsa hemen bileti alacaktık. Bence gitmek istiyorsanız siz de öyle yapın. Ne anlatacaktım? Şimdi biz 86,5 lira para vermiştik tek kişiye ama ben bugün baktığımda 68,5 lira yazıyordu. Ve eğer 4 kişi gidecekseniz örtülü kuşetli olanı tercih ediyorsunuz. 2 kişi gidecekseniz de ne diyorlardı ona? Vagon. Vagon muydu? 2 kişi gidecekseniz de yataklı vagon tercih edeceksiniz. Trenin içerisinde böyle ranza sistemi var. Yani üstten böyle ranzayı indiriyorsunuz. Şuraya bir yere nasıl koyarım bilmiyorum ama fotoğraf koyarım, görürsünüz. Biz 2 kişi gittik. 4 kişi gitmenizde de fayda var. Neden? Çünkü gerçekten eğlenceli, gerçekten çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir 24 saatten biraz daha fazla. Gece uyurken rahatsız oluyor muyuz? Yok, ben olmadım ama en ufak tıkırtıya uyanan bir insansanız rahatsız olabilirsiniz.
Bazı yerlerde duruyor. Mesela Erzurum'da durmuştu. Görevli soruyor ki işte cağ kebabı falan istiyor musunuz diye. Trenden çok uzaklaşmadan azıcık da inmenize izin veriyorlar. De alıyorsunuz o şekilde. Tabii ücreti size ait. İçerisinde restoran var ama tercih etmeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü zaten odaların içerisinde kettle kullanabiliyorsunuz. Yemek yapabilmek için böyle küçük tüpler var. Onları götürebiliyorsunuz. Kapıyı kilitleyebiliyorsunuz. Yani içiniz rahat olsun. Rahatça uyuyabiliyorsunuz. Işıklandırabiliyorsunuz. Farklı olarak bu yolculuğun en güzel yanlarından biri de hiç tanımadığınız insanlarla da tanışabiliyorsunuz. Bizim yan odada bir tane 35 yaşlarında bir abla vardı. Böyle kapalı, sanki baksanız böyle evde duran hani hanımlar oluyor ya, el işi yapıyor. Öyle birine benziyordu. Yanında da yaşlı bir teyze vardı. Sohbet muhabbet birbirine açtı. Dedi annemle birlikte birçok yeri geziyorum. Bu da bizim fikrimizdi. Annemi aldım geldim dolaşıyorum burada dedi. Gayet de güzel bence. İşte biz Ankara'dan binmiştik. Daha doğrusu gittiğim sene Ankara'da garda çalışma vardı. Yan şehire bir otobüsle götürdüler. Oradan bindik. Bildiğiniz üzere de Kars'ta indik. Çünkü bu Doğu Ekspresi ama diğer tren yolculuklarını da yapmayı hedefliyorum. Çünkü gerçekten güzel. Bir kere yapınca tadı damağınızda kalıyor. Kars'ta bir öğretmen evinde kalabilirsiniz. İsterseniz bir otelde kalabilirsiniz. Öğrenciyseniz öğretmen evi tercih etmeniz daha mantıklı. Güneşli bir havada binmiştik. Kars gerçekten soğuktu. Soğukta indik. Kars'a gittiğinizde taksiler oluyor indiğinizde. Aman ne kadar da güneş. Kars'ta bir akşam uyuduktan sonra Ani olmasın. Ani harabeleri gidin. İşin özü öğrenciyseniz, üniversitedeyseniz, arkadaşlarınızla farklı bir aktivite yapma peşindeyseniz %100 Türkiye şartlarında Doğu Ekspresi'ni kesinlikle yapmanızı öneririm. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Aksine anılarınıza çokça güzel anı katarsınız. Bana sorarsanız da yapın. Sıkılır mıyım diye hiç düşünmeyin. Çünkü sıkılmak için gerçekten vaktiniz olmuyor. Trenin içerisini baştan sona keşfetme peşinde oluyorsunuz genelde ve fotoğraf çekme peşinde ve odayı süsleme peşinde. En baş noktasına kadar gittik. Bazen şanslıysanız orada da fotoğraf çekilmenize izin veriyorlar. Her zaman herkese değil. Trenin içerisinde üşür müyüm diye düşünmeyin çünkü kaloriferler falan gerçekten yani güzel çalışıyorlar. Trenin çalışmasından mıdır bilmiyorum, trenin özelliklerinden midir bilmiyorum. Kat kat çoraplar, işte kalın kalın kıyafetler, o kadarlık bir durum yok. Odalar sıcak. İnsanlar ömürleri, hayatları boyunca bir kere de olsa bu keyifli yolculuğu tatmalı ve yapın. Sorularınız varsa aşağıda sorabilirsiniz. Daha fazla detay merak ediyorsanız anlatabilirim. Life is life. <laughs> Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Olun. Tekrar görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bye.